Arkadaşlar selamlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Borsa Workout'un yeni bir videosuna hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar baştan belirteyim, birazcık hastayım, onun için kusura bakmayın ama bu güzel videoyu sizlerle paylaşmak istedim. Bugünün konusu Copy Trade nedir? Onlarla ilgili sizlere birkaç bilgi aktaracağım. Arkadaşlar Copy Trade'i genellikle vakti olmayan, ne bileyim trading öğrenmek isteyen ama kafası basmayan insanların bence yapması gereken bir şeydir. Copy Trade yaparken nelere dikkat etmelisiniz ve hesap nasıl açılır hepsini sizlere anlatacağım. Bunun için arkadaşlar XM üyeliğinizin olması lazım. XM'e kayıt olmak için 87YR koduyla birlikte ilk kayıt özel 30 dolar bonus alabilirsiniz. Bilginiz olsun. Arkadaşlar burada sol kısma geldiğimizde Copy Trade'i görebilirsiniz. Telefondan da sol üst köşedeki ayarlara baktığınızda Copy Trade'i görebilirsiniz. Buraya bastığımızda önümüze birçok yatırımcı, birçok trader çıkacak. Peki biz bunlardan nelere dikkat edip nasıl işlem alabiliriz veya bunları kopyalayabiliriz? Öncelikle arkadaşlar burada hepsi var. Forex var, endeksler var, kripto var, algoritmik var ve emitalar var. Biz genellikle hepsine basabiliriz veya Forex'te işlem açan birisine daha çok güvenmek istiyorsanız Forex kısmına basabilir veya kripto kısmına basabilirsiniz. Öne çıkanlar, en iyi performans gösterenler, yüksek kazanç oranları, kendi fonlarının miktarı, düşük riskli bla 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 böyle gidiyor. Hepsine teker teker bakacağız. Copy trade yapmadan önce önemli olan nokta şu arkadaşlar. Sermayeniz risk altında. Yani siz burada kazancı yüksek olan veya trading'i bilen birisine paranızı emanet ediyorsunuz. Onun yapmış olduğu işlemleri kopyalayarak para kazanıyorsunuz. Burada o trade atan kişi de sizin kazancınızdan bakın burada ücret %15 diyor. Bazısı %20 diyor, 15, 10, 30, 20. Bu şekilde ücretler gidiyor. %8'e kadar düşenler var. Şimdi biliyorsunuz ki yapay zekanın gelişmesiyle birlikte birçok botlar çıktı. Ne bileyim indikatörler çıktı ve burada alım satım botu kuran ve bunu gerçekten de win rate'ini %70'e 80'e çıkartmış olan birisinin altına biz copy trade yapabilirsek, paramızı ona emanet edebilirsek gerçekten güzel olur ve buradaki zaten copy trade yapanların birçoğu kendi algoritmasına, trade işlemlerine veya alım satım botlarına güvendiği için buna girişiyorlar. Öyle söyleyeyim sizlere. Yani kaybeden birisi neden copy trade yapsın ki? Peki burada kaybetme riskimiz var mı? Kaybetme riskimiz var arkadaşlar. Mesela burada en başta görmüş olduğunuz bir ayda sizin bakiyenizi %50 katlayabilme garantisini vermiş. Yani bunlar direkt yüzdelikler, gerçekler. Aşağı tarafa indiğimizde de bakiyeyi komple %50 gerileten de var, %1 gerileten de var. Ne bileyim nötr olan da var. %0'a 0, %1 vesaire. Bu şekilde kendiniz bakabilirsiniz. Peki ben olsam ne yapardım? Evet, ben öğrenci kardeşlerinizden bir tanesiyim. Trading'i öğrenmek istedim. 3 ay boyunca baktım ekrana, bir şey anlamadım ama ben trading'den para kazanmak istiyorum. En azından Borsa İstanbul veya Amerikan borsasına gibi spekülatif bir ortamda şu an yatırım yapmak bana mantıksız geliyor. Günlük alım satımcılara yatırım yapmak istiyorum. Evet, her borsada para... Arkadaşlar para kazanmak dediğinizde işin içerisinde risk olacak. Ne kadar risk ederseniz o kadar kazanabilirsiniz veya bir o kadar kaybedebilirsiniz. Bunların hepsini aklınızda bulundurun. Ben en yükseğe geldim, Forex'e geldim. Hatta şöyle yapalım, öne çıkarılan değil de en iyi performans gösterenlere baktığımızda bakın bir ayda 1634 yüzdelik bazda getiri sağlamış. Siz buraya 1000 dolar koyduysanız 16.000 mi yapıyor? Artık matematiğim el vermiyor. Çok ciddi şekilde para kazananlar var ama bu da arkadaşlar sizin karınızdan %35 alırım demiş. Büyük ihtimal alım satım botu kurdu diye düşünüyorum. Hatta üstüne tıklayalım. Üstüne tıkladığınızda arkadaşlar bakın US 500'de işlem açtığını görebilirsiniz. Sadece endekslerde işlem açıyor ve bakalım buradan detaylara. Kaldıraçı 1'e 500 olarak ayarlamış. Sizden keseceği ücret %35. Minimum 300 dolar buraya yatırmanız lazım diye belirtmiş. Ve yatırılanlar da buradan görebildiğiniz gibi. Bir günde %2,5, 7 günde ortalama olarak %450, 30 günde %1634 falan filan. Ve arkadaşlar burada kar eden işlemlerin yüzdesini görüyorsunuz. Zarar eden işlemleri görüyorsunuz. Şimdi bakın burada mevzu şu. Alım satım botunun olduğunu nereden anlayabilirsiniz? Bakın kimse bir ay içerisinde 855 işlem açmaz. Yani aşağıya baktığınızda zaten işlemde hızlıca vur kaç yapmış, vur kaç yapmış, vur kaç yapmış. 6 dolar, 5 dolar. Büyük ihtimal aynen dediğim gibi alım satım botu yapmış. Bilginiz olsun. Kaybettiği olmuş mu? Kaybettiği de olmuş arkadaşlar. %13 kaybetme riski olmuş. Ama yüzdelik bazda baktığımızda gayet mantıklı gözüküyor. Burada arkadaşlar biz bu trader'ın altında işlem açmak istiyorsak, yani paramızı ona emanet etmek istiyorsak stratejiyi kopyalaya basacaksınız. Bastıktan sonra zaten yatırımcı hesabı oluşturmanız lazım. Bunun için burada bir şifre girmeniz lazım vesaire vesaire. Ortak koduna da şunu girmeniz önemli. 87YR7. Bununla birlikte bonus da alabilirsiniz. Tamamını kabul ettiğim ve şartlar ve koşulları metnimi dikkatlice okuyup da eksiksiz anladığımı beyan ederim. Yatırımcı hesabı oluşturacaksınız buradan. Kodumuzu da girdik. Yatırımcı hesabımızı oluşturduk arkadaşlar. Şimdi bu arkadaşımız ne demiş? Minimum 300 dolar yatırın demiş. Buradan para yatıra bastığımızda şöyle gelelim. Buraya 300 dolar yatırmanız lazım. İsterseniz kredi kartından yatırabilirsiniz. Binance Pay'den yatırabilirsiniz. Kriptodan yatırabilirsiniz. Bu üç seçenekten birisini seçin ama bana soracak olursanız mutlaka kripto ve Binance Pay üzerinden para yatırmanız daha hızlı olacaktır. Evet, kredi kartından da anlık olarak yatırabiliyorsunuz. Parayı kredi kartınıza çekmeniz lazım. Belki sizin ülkenizdeki banka buna problem yaratabilir veya sizi sorguya çekebilir. Bunların olmaması için Binance Pay veya kriptoyu her zaman önermişimdir. Para yatırdığınızı varsayıyorum. Sonrasında arkadaşlar biz artık bu arkadaşımızın açmış olduğu işlemleri otomatik olarak kopyalayabiliyor. Yani sizin bir şey yapmanıza gerek yok. Artık yatın uyuyun, sadece günlük olarak bakın ben ne kadar para kazanmışım tarzında. Yine arka tarafa geldiğimizde en iyi performans gösterenlerden bu arkadaşımıza baktığımızda bu da %40 komisyon kesiyor ve minimum 200 dolar yatırın diyor. Siz artık buradan kendinize uygun olan kişiyle birlikte ücreti düşük olan, ne bileyim yatırım oranı düşük olan kişilere ufak bir bakabilirsiniz. Mesela bu da %25 komisyon kesiyormuş ve kaldıraçı 1'e 100. Şu ana kadar buraya 20.000 dolar yatırılmış. Yani 20.000 dolarlık bir bakiye bu arkadaşımıza emanet edilmiş ve bu da kendi işlemlerini yaparak bu kadar kişiye para kazandırıyor. Hatta şöyle yapalım, yüksek kazanç oranlıya basalım biz buradan bakalım. Evet, yine tapta bu arkadaşımız var. Cüzi bir miktarda denenilebilir. Siz buraya ne yaparsınız? 100 dolarınız vardır, tamam mı? Buraya yatırırsınız, adama bakarsınız ne yapıyor ne ediyor tarzında. Veya siz de bunu bir meslek haline getirebilirsiniz arkadaşlar. Burada copy trade hesabı oluşturursunuz. Stratejinize çok güveniyorsanız ve bunu insanlara atarsınız. Dersiniz ki minimum buraya 100 dolar yatırmanız lazım. Ben de sizi kazancınızdan %10 makas alırım dersiniz. Bu işinizi büyütmenizde yardımcı olur. Tabii stratejinize çok fazla güveniyorsanız. Bu videomuz bu kadar olsun arkadaşlar. Mutlaka sorularınız olacaktır. Yorumlara yazmayı unutmayın ve videoyu beğenip bana abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.